Sen gittikten sonra yüreğimin alev alan yanına bıraktım aşkı Geriye kalan külüydüm ben Üfledikçe savrulan Bu yüzden de rüzgarlardan korkmam bulutları saçlarımda avutmam bu yüzdendi Ne zaman duaya kaldırsam ellerimi hıçkıra hıçkıra ağlardım ben Seni sevmeyi bile severken dilimden düşmeyen adın benim değildi bu yüzden de eksikliğim. Seni içten içe okumam. Bu yüzden de. Her gülüşüm yalandı aslında. Hangi doğru kurtarırdı yüzümü sevmeyen sevinci? Sözlerim bile susarken kahrından. Her tebessüm gözlerime ihanetti. Bu yüzden de uzaklara dalışım. Kaçıp kaçıp saklanışım. Bu yüzdendi. Ne sen söyledin, ne ben konuştum. Ne sen gel dedi, ne ben yanaştım. Gözlerimizde yaşadık aşkı Gözlerimizde yaşadık aşkı Gözlerimizde yaşadık aşkı Gözlerimizde yaşadık Karanlığı sökerken uykularımdan Yarım ölümlere kapanırdı kipriklerim Bu yüzden de sabahların gelmeyişi Gecelerin bitmeyişi Bu yüzdendi acı bir mazi bırakıp da ardında gittiğin günden beri nereye baksam bizim kadar kirlendi. Beni ben de yıkadı veda renkli bakışlar. İçime yağan yağmurlar gibi. Bu yüzden de toprak kokusunu sevişim. Ruhuma kadar ıslanmayı isteyişim. Bu yüzdendi. Sevdan yaktı yüreğimi. Bu yüzden de yağmurları sevişim bu yüzden